Annem için kahve, kendim için çay hazırladım. Kahve koyalım. Hı? Şimdi çiçeği koyalım. Anne, senin için kahve ve çay hazırladım.
Hii, bize çay ve kahve mi hazırladın?
Evet.
Ay teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Defne kuşum, düşündüm de bu çay ve kahvenin yanına atıştırmalık bir şey hazırlayalım mı? Ne dersin?
Allah.
Çok basit, kolay bir tarif biliyorum. Hadi mini mutfağa geçelim. Hmm, ben de mutfak önlüğümü ve şapkamı takayım Defneciğim. <laughs>
Anne, ne hazırlayacağız?
Çok güzel, kolay, basit bir tarif biliyorum diye söylemiştim. Çikolatalı, daha doğrusu kakaolu topçikler hazırlayacağız. Ve muzlu olacak. Önce malzemeler. Muz, biraz kakao ve biraz da Hindistan cevizi. Hepsi bu kadar. Hadi başlıyoruz. Önce bir adet muzu soyalım. Doğrayıp kaseye atalım. Güzel. Şimdi biraz kakao ve Hindistan cevizi. Hangisini dökmek istersin? Bir kaşık koyduk. Şimdi ikinci kaşık. Ben de Hindistan cevizi ekliyorum.
Karıştıralım hadi.
Şimdi bir çatal yardımıyla muzları ezip karıştıracağız.
Evet, işte karışım hazır.
Anne ben kaşık, çatal, kaseyi yalayabilir miyim?
<laughs> Hepsini nasıl yalayacaksın? <laughs> Al çatalı yala. <laughs> Bu kadar. Şimdi küçük küçük topçikler yapıp servis edelim. Hadi şimdi bir parça alıp topçik yapalım. Yap sen de. Hı. Tekrar Hindistan cevizine batırıp <laughs> hı. Tabağa koyalım.
Hindistan. Anne Hindistan istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Yapması çok basit. Küçük, orta, büyük, Hindistan cevizli ya da sade yapabilirsiniz. İşte sağlıklı çikolatalı topçiklerimiz hazır. Yiyelim mi? Kürdanla yiyelim ya da elimizle de yiyebiliriz.
Ben Hindistan.
Hadi al bakalım. Tadı gayet güzel olmuş. İçine farklı malzemelerle sevdiğiniz malzemeleri koyup evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.